Dağlarda kar olsaydım, Yusuf hayal oğlu. Şu dağlarda kar olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım. Arar bulur muydum beni, sahipsiz mezar olsaydım. bu yangında har olsaydım, ağlatıp izzar olsaydım. Belki sanırdım bana, mahpusta duvar olsaydım. Şu bozkırda han olsaydım, yıkık, erişan olsaydım. Yine sever miydim beni, simsiyah duman olsaydım. Şu yarada kan olsaydım, dökülüp ziyan olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş. Keşke bir yalan olsaydım.